Merhaba Kurban Halkası takipçileri. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuzun konusu sucuk ipleri. Biliyorsunuz yeni çıkan kanunlara göre dışarıda ürünler bulunmaması gerekiyor. Bulunan ürünlerin bulunmadığı için de şu şekilde maket, plastikten yapılan sucukları müşteriye dükkanın görünür yerlerine asaraktan dükkanda sucuk satıldığını göstermek gerekiyor. Bu sucukları aynı şekilde %100 kendisi pamuk ip olan bu iplerle diğer sucukların bağlandığı şekliyle bağlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda normal ürettiğiniz sucukları, gerçek sucukları da bu iplerle bağlayıp asabiliyorsunuz. Asmak için kullanabiliyorsunuz. Bağlamanız gerekiyor çünkü. Bu ipler %100 pamuk ip. Yerli üretim ipler bunlar. Kilo olaraktan 1 kilo ve 2 kilo arasında değişen şekilde bu şekilde sarılı olaraktan sizlere gönderiyoruz. 1 kilo en az 1 kilo, yani bir tane bu şekilde balya, çömek balyası olaraktan, ip balyası olaraktan size gönderiyoruz. Sucuklarımız da aynı şekilde mevcut. İsterseniz sucuk, isterseniz ip ya da hep beraber hepsinden de size gönderebiliriz. Kurban halkası olaraktan özellikle tercihimiz birinci kalite ürünleri size sunmak. Şimdi bu yaptığımız sucuklar da gördüğünüz gibi orijinaline, gerçek sucuğa en yakın şekilde imal edilen sucuklardır. İpler de %100 pamuklu ve yerli üretim. Özellikle belirtiyorum, yerli üretim olan iplerimiz. Bunun beyaz, kırmızı, çok çeşitli renkleri mevcut. Sitemizde de bu renkler kurbanhalkasi.com sitemize sucuk ipliği, ipi diye yazdığınız zaman renkler, çeşitleri çıkacaktır karşınıza. İstediğiniz kadar, ister 1 kilo, ister 50 kilo, 100 kilo, 500 kilo, ne kadar isterseniz toptan da göndeririz. Hiç problem yok. Siz yeter ki bize ulaşın, talebinizi bize tam anlamıyla iletin. Biz Kurban Halkası olaraktan size elimizden gelen her türlü desteği yapacağız. Özellikle tercihimizi yerli üretimden yana kullanıyoruz. Nihayetinde yerli üretimde para A kişisinden B kişisine gidiyor. Yurt dışına çıkmıyor.
Bunu yerli pamukçumuz da çiftçimiz de herkes de kazanıyor. O nedenle bizim birinci önceliğimiz satarken, imal ederken her bir şey için önce yerli üretim diyoruz. Yerliye her türlü desteğimizi sunuyoruz. Biz de kendimiz tüm kendi imalatımızın hepsinde de yerli yapmaya çalışıyoruz. Eğer yerlisi yoksa sıfırdan yerlisini imal etmeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadarıyla. İp konusunda şu anda söyleyebileceklerimiz bu kadar. Sucuk ipleri ve sucuklar. İstediğiniz kadar gönderebiliyoruz. Kurban halkası, kurbanhalkasi.com bizim internet sitemiz. Oradan istediğiniz ürünleri çok farklı. 100'den fazla ürünümüz mevcut. Bu ürünleri siparişini verebilirsiniz. Oradan bakabilirsiniz. Bize yorum yazabilirsiniz. YouTube kanalımızda yine Kurban Halkası kanalı olaraktan size elimizden geldiği kadarıyla bütün ürünlerimizin, sattığımız ürünlerin videolarını çekerekten size göndermeye çalışıyoruz. Sizin izlenimlerinizi sunmaya çalışıyoruz. Bizi lütfen takip edin. Yorum yapın. İstediğiniz herhangi bir şey varsa oradan bize yazaraktan bizi yönlendirebilirsiniz, bilgilendirebilirsiniz ya da isteğinizi bize ulaştırabilirsiniz. 0506 542 66 72 telefon numaramız. WhatsApp hattımız aynı zamanda. İstediğiniz zaman arayabilirsiniz. Elimizden geldiği kadar sizlere destek olmaya çalışacağız. Instagram'da yine kurban halkası, kurban nokta halkası balta merkezi. TikTok'ta yine kurban halkası olaraktan sizlere hizmet vermekteyiz. Yeni videolarda, yeni ürünlerde görüşmek üzere. Bizi takip etmeye, bizi izlemeye devam edin. Teşekkürler.